Değerli Limitless Kurumsal Danışmanlık Hizmetleri izleyicileri, bir önceki videomuzda üniversite kaydı ile öğrenci vizesinin nasıl alınacağından bahsetmiştik. Bu videomuzda ise yabancıların Türk vatandaşı ile evlilik süreçlerinden, aile birleşim vizesinden ve aile ikamet izninden bahsedeceğiz. Türk vatandaşı ile evlilik yapmak isteyen yabancıların öncelikle ülkemize girerken bekarlık belgelerinin Türkçe tercümeli apostilli hallerini almaları gerekmektedir. Bu belge evlilik işlemlerindeki en önemli ve kritik belgedir. Bekarlık belgesi olmadan evlilik işlemi Türkiye'de yapılamaz. Peki Türk vatandaşı ile evlilikte uygun sıralama nedir? Türk vatandaşı ile evlilikte işlem sıralaması öncelikle ikamet veya çalışma izni almak, bağlı bulunan belediyeye evlilik için müracaat etmek, sonrasında aile ikamet izni almak veya talep edilen diğer yasal izinleri almak olacaktır. Bağlı bulunan belediyeden yapılan müracaatlarda 99 ile başlayan yabancı kimlik numarası kritik önem arz eder. Bu yabancı kimlik numarasının bulunmaması halinde evlilik işlemi yapılamamaktadır. Eğer evlilik yurt dışında yapılacaksa bağlı bulunan dış temsilciliğimizden yabancının ikamet veya çalışma izni olmaksızın yine bekarlık belgesi ve sağlık raporu alınarak diğer evraklarla evlilik yapılabilmektedir. Evlilik işlemi tamamlandıktan sonra Türkiye'ye giriş yapmak istenirse aile birleşim vizesi müracaatı yine dış temsilciliklerimizden yapılarak vize alınıp giriş sağlanılabilir. Aile birleşim vizesi 90 günlük konsolosluk inisiyatifi ile verilen özel meşruatlı bir vize türüdür. Yabancının giriş yasağı varsa aldığı tahdit koduna göre değişiklik göstermekle birlikte aile birleşim vizesi giriş yasağını kaldırmayacaktır. Ancak herhangi bir yasak veya deport hali yoksa rahatlıkla aile birleşim vizesi alınabilecektir. Sonrasında 3 yıllık aile ikamet izni alınarak yabancının yasal izin süreci tamamlanmış olur. İstemesi halinde 3 yılın sonunda Türk vatandaşlığı hakkı veya süresiz ikamet izni de alınabilecektir. Aile ikamet izni alımı sırasında en önemli nokta Türk vatandaşı eşin geçerli bir ikametgahı ve SGK'sının olmasıdır. Bu iki şart yerine gelmesi halinde direkt olarak tek seferde 3 yıllık aile ikameti alınabilir. Burada önemli bir noktayı belirtmek gerekir. Sahte evlilik tespiti kolaylıkla yapılmaktadır. Yalan beyan veya sahte evlilik yapılması halinde yabancı ve Türk vatandaşı için hukuki süreç başlatılacaktır. Konuyla ilgili sorularınızı yorum kısmından sorabilirsiniz. Daha fazla bilgi için göç danışmanlarımızı çalışma saatleri içerisinde arayabilirsiniz. Yabancılar hukuku ve yasal izin süreçleriyle ilgili daha fazla bilgilendirme için kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız.